Değerli bütün takipçi dostlarıma Eki, Mendi, Hey, esenlikler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi beş günlerden pazar. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar kanalıma lütfen abone olurlarsa bana destek vermiş olurlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Beklemeden hemen videoma geçmek istiyorum. Biraz önce daha bu videoyu hazırlamadan önce Filenin sultanları, yani kadın voleybol, voleybol e, milli takımımız İtalya ile final oynadı. üç iki kaybetti. Gerçekten tebrik etmek istiyorum Filenin sultanlarını. Dünya ikinciliği ilk defa, en iyi bundan önceki dereceleri altıncılık olduğunu öğrendim. Gerçekten başarılı bir oyun sergilediler. Ufak tefek hatalarla bence maçı kaybettiler. Kanımca strese dayanıklı değiller. Oyun heyecanlı olduğunda basit hataları yapıyorlar. Bu da muhtemelen bir mentol aracılığı ile giderilebilir. Bunu spiker dahi söyledi. Bizler dahi görebiliyorsak sıradan insanlar, milli takımın yetkilileri hayli hayli görmesi gerekiyor. Sporla başladık elbette. Bugün saat yirmi bir kırk beşte yine erkek milli takımımız, futbol milli takımımız İspanya ile Konya'da karşı karşıya gelecek. Saat yirmi bir kırk beşte başlayacak. Umarım buradan galibiyetle ayrılır millilerimiz. İspanya'yı bildiğim kadarıyla yetmiş beş yıldır yenemiyoruz. Bu defa şeytanın bacağını kırarlar diye hepimiz bekliyoruz. yirmi bir kırk beşte herkes, bütün Türkiye ve Avrupa'daki, dünyadaki Türkler televizyonlarının başında olacaklardır diye düşünüyorum ki ben de televizyonun başında olacağım. Epeydir ben spor ile ilgili hiçbir haber de yapmadım. Pek ilgimiz de artık kalmadı. Yaşın getirdiği bir şey olsa gerek bu arkadaşlar. Eskiden futbolla yatıp futbolla kalkardık. Sporla yatıp sporla kalkardık. Tek futbol değil de elbette voleybolu, basketbolu bunlar da vardı. Bunlarla yatıp kalkardık. Şimdi artık bazı önemli maçlarda izler olduk. Önemli maçları izler olduk. Siz de videolarımdan takip ettiğiniz müddetçe anlıyorsunuzdur diye düşünmekteyim. Milli takımlarımız bizi gurur yaşatırken C H P'de olanları bitenleri görüyorsunuz arkadaşlar. C H P karma karışık.
Ben daha eski videolarımda bahsetmiştim bir konuyla ilgili, hala aynı fikirdeyim. Artık C H P bence misyonunu tamamladı. Atatürk'ün partisi olmaktan çıktı. Gerçekten kimlerin eline düştüğünü, nasıl bir yöneticilerin eline düştüğünü hepimiz ibretle görüyoruz. Elbette misyonunu tamamladı demek, bunu kapatalım, kepenkleri indirelim, gidelim demek değil ama bu yöneticilerle, bu kafayla misyonunu tamamlamış görülüyor. Eğer fabrika ayarlarına dönmezse Cumhuriyet Halk Partisi kurum olarak ve yöneticiler olarak elbette kurum yerinde duruyor ama burada C H P'nin misyonunu tamamlası, tamamlaması olarak neyi kastediyorum? Bu yöneticilerle misyonunu tamamladı ya da tamamlar. Eğer fabrika ayarlarına geri dönerse elbette misyonu, C H P'nin misyonu bitmez arkadaşlar. Çünkü Cumhuriyetimizin temelleri bu partiyle kurulmuştur. Lütfen beni yanlış anlamasın bazı beni takip eden kişiler, arkadaşlar, dostlar. Bunu iyi niyetle söylenmiş bir eleştiri veya saptama olarak algılamanızı istiyorum. Öyle düşünmenizi istiyorum. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi Baykal'dan sonra Kemal Kılıçdaroğlu ile hedefinden saptı diye düşünüyorum. En azından yolundan, rotasından farklı rotalar izlemeye başlayınca bu hale geldi. Rotasına geri döndürülmesi gerekiyor ki bu seviyede insanların muhakkak olacağını düşünüyorum ama onlar da eli, el, ellerini taşın altına koymaları gerekiyor. Koymak isteyen yeterli gelmiyor. Bazıları ellerini taşın altına koymaya çalışıyorlar ama maalesef ok yaydan çıkmış herhalde. Çok fazla bir şey de yapamıyorlar. Öyle görünüyor. Türkiye'den sonra ben Finlandiya ile ilgili de bir şekilde fikirlerimi, saptamalarımı, analizlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz politika, dünya politikası Avrupa Birliği'nin, ki buna Finlandiya'da dahil, bir çöküşün içinde olduğunu artık herkes görebiliyor. Elbette bu çöküş bir senede veya bir gecede olacak veya olan bir çöküş değil. Yavaş yavaş güç kaybettiğini görüyorsunuz. Avrupa Birliği bazı konularda insan hakları, demokrasi gibi konularda lider iken, öncülük yaparken birçok konuda da geri kaldığını ve bu değerlerini taşıyamadığını, ileri taşıyamadığını gördük. İkircilikli politikalar, menfaatçi politikalarla değerlerinden uzaklaştılar. Buna Finlandiya'da dahil. Gerçi Finlandiya'nın konusu daha bir başka. Finlandiya Avrupa Birliği'nden çok farklı bir ülke. İskandinav ülkesi. Daha düne kadar bütün ülke dış dünyaya yarı kapalıydı. Gerçekten kapalıydı. Daha dün ülkeye yabancılar, göçmenler gelmeye başladı. Dün dediğim seksenli yıllardan sonra. O yüzden içe kapanık bir toplum oldukları için bazı şeyleri Fin halkı da uyum sağlayamadı. Aslında Fin halkı çok eğitimlidir, yeniliğe açıktır, teknolojiye çok açık bir millettir ki bunu da görüyoruz. Yaşadığım müddetçe ben orada yaşadığım yıllar boyunca gördüm. Ama bazı konularda o kadar muhafazakarlar ki muhafazakar olduklarının dahi farkında değiller. Belki tabu, bilmiyorum. Göçmenleri devlet, kurumlar bir yere kadar kabul ediyor ama halk kabul etmiyor. Elbette Almanya gibi şiddet uygulanmıyor göçmenler orada. Sıradan insan gibi davranılıyor ama sonuçta gizli olarak bunlar dışlanıyorlar. Göçmenler gizli olarak dışlanılıyor. Ön yargı var arkadaşlar. Elbette işlerine girebilen, başarabilenler kendilerinin böyle onların düşündüğü gibi olmadığını ispatlayabiliyor. Yani o fırsatı yakalıyor. Ama genelde Fin halkı, Fin işverenleri bu konuda çok büyük hata yapıyorlar. Birçok mülteci var ülkede. Mülteciler gidiyor. Dünyanın en mutlu ülkesi diye cazibe merkezi, cazip bir ülke. Birçok insan tarafından özgürlükleri elbette çok fazla. Sizin kılığınızla, kıyafetinizle, dininizle vesaire hiç devlet veya insanlar uğraşmıyorlar ülkemizde olduğu gibi veya diğer ülkelerde olduğu gibi insanları olduğu gibi kabul ediyorlar. Devletin kurumları bu şekilde kanunlarla bu garanti altına alınmış ama bir yere kadar her şey düzgün işliyor ama bir göçmen iş bulmaya gelince o kadar yetenekli göçmen insanlar var ki bunlar gerçekten iş bulamıyorlar. Ayrımcılığa, gizli ayrımcılığa bakın arkadaşlar uğruyorlar. Bir ön yargı var bunda. O kadar yetenekli insanlar var ki göçmenlerin içinde, bunu Amerika çok iyi başarıyor biliyorsunuz. Onları seçiyor. Almanya bir şekilde öyle ya da böyle başarıyor ama Finlandiya bu konuda gerçekten sınıfta kalmış durumda. Milli maçlarda da görebilirsiniz onu. Spor kulüplerinde de görebilirsiniz. Çünkü hiç yabancı başarılı sporcuyu oynatmıyorlar. Daha doğrusu göremiyoruz bunları. Muhtemelen tabii bu benim sadece bir fikrim, ön yargıdan ileri geliyor diye düşünüyorum. Elbette bunlar yavaş yavaş değişecek, değişiyor ama çok yavaş değiştiği için bu konular bizler görür müyüz, görmez miyiz bilmiyorum. Hele Avrupa Birliği çökerken, ekonomik zorluklara girerken, sosyal devlet olmaktan çıkarken, iş gücüne ihtiyaç duyarken, nüfusa ihtiyaç duyarken Finlerin bu şekilde içindeki, ülkedeki yabancıları bu şekilde ön yargılı yaklaşmaları, onlara fırsat vermemeleri aslında kendilerine büyük zarar veriyor. Farkında bile değiller. Elbette bizim beklediğimiz gibi şiddet veya lafla saldırı, aşağılama yok o ülkede. Ama bunun, bunların olmamasının ayrımcılık olmadığı anlamına gelmez. En kötüsü psikolojik olarak siz onların içine aitmiş gibi hissetmeye çalışsanız bile onlar size rol yapıyorlar. Yüzünüze karşı gülüyorlar sinsi sinsi. Bu sinsiliktir yani. Kanunlar onlara engel oluyor elbette ama sizi maalesef ne kariyer yapmanıza fırsat veriyorlar ki neden korkuyorlar onu da bilmiyorum. Belki de diğer halkın baskısından veya diğer çalışanların, personelin baskısından çekiniyorlar. Bunu bilemeyeceğim ama kurumlarda, devletin kurumlarında böyle bir şey çok nadir rast gelirsiniz. Ama özel sektörde kariyer yapma imkanınız gerçekten zor. Hatta iş bulma imkanınız zor. Finlandiya'ya gelen yabancıların birçoğu bunlarla karşı karşıya geliyor ki o yüzden Finlandiya'da birçok Türk girişimci olmak zorunda kalmıştır arkadaşlar. Mecburiyetten kalmıştır. Çünkü ne kadar iş ararsanız arayın, ne kadar iyi bir eğitiminiz olursa olsun o meslekle ilgili vesaire ile ilgili sizin iş bulma imkanınız çok düşük. Birçok kişi o yüzden Finlandiya'da girişimci oluyor. En çok rağbet edilen, artık onun da cacığı çıkarıldı ya, bu restoranlar, barlar, pideciler, kebapçılar, bunlarla ilgileniyor. Çoğunluk olarak Türkler Finlandiya'da. Şimdi başka sektörlere de el attılar ama sonuçta gene kendi işlerini yapıyorlar. İş bulamıyorlar. Gerçekten Finlandiya'nın bu tarafını anlatmak istedim. Bulup bulamama belki kişileri ilgilendiriyor ama burada benim e, işaret etmek istediğim konu, Finler ellerindeki değerlerden faydalan, faydalanamıyorlar. Ona ben hayretle bakıyorum. Finlandiya'da iş gücü yok, nüfusun çoğalması durmuş durumda, sosyal güvenlik artık e, para yetmiyor, çalışanlar bunu karşılayamıyorlar ve Finlandiya'daki işsiz yabancılar iş bulamıyorlar. Kimse de buna neden diye bir araştırma yapmıyor.
Onu da anlamış değilim. Ve o kadar yetenekli insanlar geliyor ki oraya, Finlandiya'ya, var ki işlerinde gerçekten hiç onların yapmadığı işlerle ilgileniyorlar. Ne yapıyorlar? En basit, demin kebapçı, dönerci dedim ya, bir diğer bir en basit girişimcilik, temizlik şirketi açıyorlar. Çünkü öyle görüyorlar. Yabancıyı sen eğitimli değilsin, çok eğitimli değilsin, en basit işi temizliği yapabilirsin veya temizlik işi yap diye yönlendiriyorlar. Birçoğu da bunu yapıyor çünkü çaresi kalmıyor. O yüzden Finlandiya gerçekten çok böyle kişiyi harcamış durumda. Finlandiya'daki bu ön yargılar birçok becerikli kişiyi, gerçekten eğitimli kişiyi harcamış durumda. Etrafımda çok görüyorum. Elbette eğitimsiz kişiler de gelip orada girişimci oluyorlar. Onları hariç tutuyorum ama eğitimli kişiler var. Gerçekten işinde başarılı olmuş kişiler iş bulamıyorlar arkadaşlar. İşlerini bulmaları için kolaylık göstermiyorlar. Kolaylık gösterse bile kurumlar bu defa işveren duvarına çarpıyorlar. Finlandiya'nın böyle bir yüzünü sizlerde, sizlerle paylaşmak istedim. Finlandiya çok güzel bir ülke ama böyle de eksi tarafı var. Kendisi kaybediyor en çok. Elbette bir göçmen öyle ya da böyle orada hayatını idame ettirebilir, aç kalmaz. Ama burada kaybeden o göçmen değil, kaybeden Finlandiya halkıdır. Umarım yararlı bir video olmuştur. Burada videomu bitirmek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.